Bak, modern Çin gençleri görüyor musun? Ne kadar güzel. Kıyafetlere bakar mısın? Bak. Yani çekip size göstermek istedim arkadaşlar. Turn around. Kollar böyle yapmış. Arif'ciğim, ne dizaynlar yapıyorlar bak. Bak, ayakkabıya bak. Bildiğin çarık yani. Böyle.
Japon abi oldu.
Japon, Çinli abi oldu.
Kur'an-ı Kerim'e göre İslam kadınının nasıl giyinmesi ve nasıl davranması gerektiğinin şartları var. Mesela en basitinden mesleki açıdan biz bunu biraz irdeliyoruz. Göğüs pense olmaz, bele oturan giysi olmaz, belde kemer olmaz, omuzda vatka olmaz, takma kol olmaz, arka ortada dikiş olmaz, yırtmaç olmaz, topuklu pabuç olmaz, ağız burun estetikleri ve aşırı takma kirpikler, takma tırnaklar olmaz.